Bugün sizlere saçlarınızda ufak parıltılar yaratmak için hair tinsel'leri nasıl kullanacağınızı göstereceğiz. Öncelikle Nivea Collections'dan aldığınız hair tinsel'lerin içinden bir adetini alıyorsunuz. Bu yaklaşık 90-95 cm boyundadır. Aldığınız gibi şu şekilde normal gemici düğümü atar gibi bir halka elde edin. Halka elinizde tutun. Daha sonra saçınızın istediğiniz bölümünden 2-3 tel yeterli. Şöyle alın ve bu halkanın içinden geçirin. Geçirdikten sonra sıkın. Dibine kadar gidecektir zaten çok rahat bir şekilde. Sonra iki ucunu tuttuğunuz zaman bir düğüm daha atın. Sağlamlaştırmak istiyorsanız bir düğüm daha atın. Saçınıza hiçbir zarar vermeyecektir. Fönle kullanabilirsiniz. 160 derecede kadar maşanızla kullanabilirsiniz. Yıkanabilirsiniz. Saç şekillendiricilerin hepsiyle şekillendirebilirsiniz. Evet bıraktığımız zaman Bakın saçınızdaki ışıltılar istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz.